Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün muhteşem oyunumuz Dealers Life'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bir önceki videoma 7 like gelirse ikinci bölüm çekeceğim demiştim. 5 like gelmiş. Ben inanıyorum ki bu daha fazla artar ve 7 like olur. Ama ben de şöyle bir karar aldım. Dedim ki arkadaşlar ellerinden geleni yapıyorlar, like'ları atıyorlar. Ben de dedim ki onlar için bu serinin devamını çekeyim. Evet arkadaşlar, en son kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, şanslı kişi iş arıyormuş. Neymiş? Montgomery Barksdale iş arıyor. Dükkanda şanslı birini bulundurmak her zaman iyidir. Çünkü onlarda şans pasif olarak sana da geçer diyor. Bakalım. Ya bu iyi. Alalım bunu işe arkadaşlar. Açalım bakalım kim gelecek. Evet, selamünaleyküm. Selamünaleyküm diyorum. Selamünaleyküm. Bunu satmak istiyorum. Bana niye Allah'ın selamını almıyorsun? Yani bunu almak istiyorsun. Sen önce Allah'ın selamını al kardeşim. Bak Allah'ın selamını almadı, 320, 335 oldu bu. 330 oldu. Ne sen ciddiye almamışsın ya? Sen beni ciddiye almadın. Allah'ın selamını niye almıyorsun? Hele aç gözlüğe bak, gitti ya. Oo, durum çok iyi. Şimdi ben bunu 740 satarım. 100 dolar, ben 100 dolar zarara mı sokacaksın ya? 690. Son kararım, aldım hadi. İyidir, yine 650 dolar kar ettik. Satıcı bunu bana satmak istiyor. Bir saniye arkadaşlar, bir sorun olduğunu düzelttim. Evet arkadaşlar, sorunu düzelttim, geri geldim. Kaç verirsin? 1 dolar mı gelsin? 200 vereyim ya. 211. Tamam. Aç değilmiş ya öbürleri. Ne diyor? Profil uzmanı, tamirci, kiralık dükkan. Video izleyip kiralayıp taşınabiliyormuşuz. İyi, taşınalım.
Merhaba, ben Can Yaman. Paşa Fencer bugün çıktı. Otomatik modda bile seviye atlayabildiğiniz eşsiz bir oyun. Tercihine
Evet, yeni dükkanımıza taşındık. Evet, şimdi bunlardan birini de işe alabiliyoruz. Bu yetersiz para. Tamirci Sheldon Fumagalli iş arıyormuş. Tamirci eşyaları olabildiğince en iyi duruma getirip değerlerini büyük ölçüde artırır. Bu mu yoksa profil uzmanı mı? Arkadaş bu iyi ya. Elimizdeki eşyalar değerlenir. Bunu da işe aldık. Evet. Avengers kostümlü biri geldi. Merhaba. En son filmi izledin mi? Merhaba, nasılsın? Ben Lex Nixon. Arkadaşlar bir de bir önceki video bayağı bir uzun olmuş. O videodan dolayı bu videoyu biraz kısa tutmayı düşünüyorum. Bundan sonra serilerimiz çok uzun olmayacak. Merhaba, nasılsın? Ben Les Nixon. Şuradaki parçayı satın almak istiyorum. Bugün benimle gelecek. Bakalım.
465 dolar diyor. 500. Onlar 500 abi. Abi onlar 500 dolar. Evet. Devam ediyoruz. Bir de arkadaşlar fark ettim ki çok büyük sesten dolayı sorunlar oluyor. Oyunun sesini veya açınca böyle bir yerlere dokununca. Bunlardan dolayı da çok özür dilerim. Benim elimde olan bir şey değil. Olabildiğince sesi kısıp oynamaya çalışacağım. Evet, şimdi devam ediyoruz. Biri geldi. İkinci kişi geldi. Diyor ki bunu satacağım sana. 92 dolar. Yok, 92. 92 iyidir. 92 iyidir. <laughs> Zorladık aldık. Sen bunu istiyorsun benden. 211 ödedik. 300'e satarız. 300 iyi. <laughs> Zorlayıp zorlayıp alıyoruz ha parayı. Alıcı 2011 yılı. Bakalım. Kaça satayım ben sana bunu? Bunlar 200 dolar ya. Biliyor musun? 200 200. Hadi 180 olsun. Yine bir kar ediyoruz en azından arkadaşlar. O yeter. Günlük istatistikler. Günlük haberler. Kiralık dükkan. Geçebiliyor muyuz? Hayır. Buna? Hayır. Onlar geçemedikçe de öbür yerleri alamıyoruz. İşçileri alamıyoruz. İyi bir paramız olsun alırız inşallah. Bakalım. Küp getirmiş. Durum iyi. 134 dolar. Bakalım. 122 dolar. Tamamdır. Yürü git. Evet, sen alıcısın. Ne diyor? 2013 yılında üretilmiş gümüş broş mücevher. Bakalım. 300 dolar o, biliyor musun? 300'ü deneyeyim mi şansımı? Aç gözlüyse kesin inanmaz. Oo! <laughs> Aç gözlülük seviyesine bak. Sen bak ne dedim? 250 olacak o zaman. 240'a falan indireceğim. Hadi oradan ne uzağa ya. Bakalım. Çok iyi durumu. İyi. Sen bunu 152 yap be baba. Tamamdır. Evet arkadaşlar, dediğim gibi videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. 7 dakikaya falan bitiririz. Bu da bir gönderi olsun. 7 like gönderisi. <laughs> 7 dakikaya inşallah videomuzu bitiririz. Güzel bir video olur. Aha, aynı şortu giymişler. Merhaba, bunu satmak istiyorsun. 225 var o. Var var. 270. Zorlamak bazen işe yaramıyor.
150 148 dolar. Tamam, kabul etti, bu zaten belliydi. Oo, brüt hasılat düşmüş baya. Evet, yeni biri geldi. İki kişi geldi. Avengers kostümlü yine biri gelmiş. Ne lan bu ne? Bu ne yani, ne istiyor? Aa, az kalsın zarara giriyorduk. Bunu bana satmaya çalıştığını düşündüm. 10 dolar almışız. Dayının şapkası falan da öyle. 245 eder. Tamam. Çok yükseğe gitmiyorum. Sonra yükseğe gidince itibarda şerefsiz yazıyor. Ha, sen bunu satın mı alıyorsun? Tamamdır. Seni zorla aldırttık. Evet arkadaşlar. Artık bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Demiştim çok uzun tutmayacağım diye. Sıkılabilirsiniz. Bugünkü videomuzun burada sonuna gelelim. Bir sonraki videoyu görmek istiyorsanız 7 like atmayı unutmayın. Tam 7 like. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.